Bodrum'da Bade-i Aşk Bağlamanın Hikayesi adlı konser ve söyleşi gerçekleştirildi. TAKSAV Bodrum Temsilciliği ile Bodrum Belediyesi'nin birlikte düzenleyeceği kültür ve sanat söyleşilerinin ilki “Bade-i Aşk Bağlamanın Hikayesi” başlıklı müzikli söyleşiyle başladı. Herodot Kültür Merkezi'ndeki etkinlikte proje koordinatörü Bülent Çatalkaya, yazar, sosyal antropolog Hasan Harmancı, müzisyen Erkan Oğur ve Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Müzik Bilimleri Bölümü Müzik Teorileri Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Cenk Güray müzik dinletileri sundu. Müzikli söyleşide halk müziğimizin en önemli öğelerinden biri olan bağlamanın tarihsel yolculuğuna ışık tutulup kültürümüzdeki yeri anlatıldı. Konserde Zülfü Kaküllerin Amber Misali, Ezelden Güzelden Gönlümüz Geçmez, Bugün Pazarı Aşktır, Ey Zahide Şaraba, Bir Gerçeğe Bel Bağladım Erenler, Tevhid, Yine Dertli Dertli isimli eserlere yer verildi.